Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz üçgenler, beşinci sınıf üçgenler konusu. Üçgenleri ikiye ayıracağız. Bunlar kenarlarına göre üçgenler ve açılarına göre üçgenler olmak üzere. Evet, üçgenler ikiye ayrılır. Kenarlarına göre ve açılarına göre olmak üzere. Kenarlarına göre üçgenler eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve de çeşitkenar üçgen olmak üzere üçe ayrılır. Şimdi kenarlarına göre dediğimiz için zaten cümlenin içerisinde hepsinde kenar olmak zorundadır. Eşkenar üçgen hepsinin eş olmasından bahsediyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Tüm kenarları birbirine eş olan üçgenlere biz eşkenar üçgen diyoruz. Burada gördüğümüz üzere beş santim, beş santim ve de beş santim. İkizkenar üçgen, ikiz kardeşler gibi düşünebiliriz. İki tanesi birbirinin aynısı ama üçüncüsü farklı. İki kenarı birbirine eşit olup diğer kenarları farklı olan üçgenlere de biz ikizkenar üçgen diyoruz. altı santim, altı santim. Evet, bunlar birbirlerine eş demek istiyorum ve de dört santim. Şimdi çeşitkenar üçgenlere gelirsek çeşitlilikten bahsediyoruz. Yani farklılıktan bahsediyoruz. Burada ne olacak? Üç kenarım da birbirinden farklı olmuş olacak. Ve elimizin beş parmağı da birbirinden farklıydı değil mi? Evet, beş santim, yedi santim ve sekiz santim tüm kenarları birbirinden farklı olan üçgenler. Açılarına göre üçgenlere gelmek gerekirse şimdi burada dar açılı üçgenler, dik açılı üçgenler ve geniş açılı üçgen olmak üzere üçe ayrılır. Dar açı neydi? doksan dereceden küçük olan açılardı. Dik açı doksan dereceye eşit olan açılardı ve de geniş açı doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük olan açılardı. Dar açılı üçgen olması için bizim oluşturduğumuz üçgenin üç açısının da doksan dereceden küçük olması gerekir. otuz beş derece, altmış beş derece ve de seksen derece gibi. Dik açılı üçgen, üçgenin bir açısı doksan derece ise biz buna dik açılı üçgen diyoruz. Geniş açılı üçgen, geniş açı doksan dereceden büyük olması, yüz seksen dereceden küçük olması gerekiyordu. Yani üçgenin herhangi bir açısı A, B, C hiç fark etmez. Üçünden biri doksan dereceden büyük ise biz bu üçgenlere geniş açılı üçgen diyoruz. Evet, şimdi tekrarlayalım. Üçgenler kenarlarına ve açılarına göre olmak üzere iki çeşittir ve kenarlarına göre üçgenler üçe ayrılır, açılarına göre üçgenler üçe ayrılır. Görüşmek üzere.